Merhaba arkadaşlar. Bugün hareketli bir banner oluşturmayı öğreneceğiz. Daha önce bir banner yapmıştık hatırlıyorsanız. Bugün de yine Macromedia Fireworks 8 kullanacağım. Hatta boyutlarını direkt olarak ayarlayalım. Hadi sıfırdan başlayalım. Bunu kapatmayı unutmuşum. Hemen Macromedia Fireworks 8'imizi çift tıkla açıyoruz ki aynı şeyleri Photoshop'ta da yapabilirsiniz. Benim daha kolayıma geliyor Fireworks. Genellikle bunu kullanıyorum. Tabi bazen mecbur olduğumuz durumlarda Photoshop'ta kullandığımız oluyor. Boyutlarını ayarlayacağız. Boyut olarak 300 çarpı 250. Bu sağ taraftaki bir alan olarak düşünüyorum. Şurası işte arka plan görünebilir şekilde yapabilirsiniz. Arka planı tek renk olarak yine seçebilirsiniz. Arka tarafı beyaz yapabilirsiniz. Arka tarafı şimdilik beyaz yapayım. Nasıl olsa arka tarafını değiştireceğimden dolayı çok büyük problem yaşamayacağım. Evet. Birincisi hareketli yapmak için kullanacağımız alanlardan birisi şu frame bölümü. Hemen siz de eğer şu şekilde falan açıksa bakın bunlar böyle alt altadır. Şöyle kapatabilirsiniz. Layers bölümlerini falan kapatabiliyorsunuz. Yeniden açabiliyorsunuz. Frame bölümü şu şekilde kapalıysa, yine Assets bölümü de yine kapalıysa üzerine tıkladığınız zaman açılır. Ve burada yeni frame'ler oluşturacağız. Bir sonraki adım, bir sonraki adım şeklinde yapacağız. Şuradaki 7 rakamı da arkadaşlar bunların arasında, frame'ler arasındaki geçiş hızıdır. 7 iyi bir hız. Yani akıcı, güzel. Daha akıcı olmasını istiyorsanız bunu 5 falan yapabilirsiniz. Ya da duruma göre bunu işte 1 saniyede bir geçiş yapmasını istiyorsanız 100 yaparsınız mesela. O şekilde ayarlamalar yaparsınız. Dilediğiniz şekilde ne kadar akıcı olmasını istiyorsanız o şekilde. Tabii ki ne kadar fazla dosya kullanırsak da burada GIF'imizin boyutu o kadar büyüyecektir. Bunu da ekleyelim. Şimdi internet üzerinden bir tane arka plan indirelim. Google'da arayalım. Direkt BG desem gelir mi acaba? Görsellere tıklayalım. Bir yandan da video dönüştürüyorum. <laughs> Aynı andaki video hazırlamış gibi bir şey oluyor ama. Ondan dolayı biraz ekrana takılmalar olursa artık kusura bakmayın. <clears throat> Mesela şu. Bunu alacağım. Ya da şu daha mı iyiymiş? Değişik değişik arka planlar var.
Bunu kullanayım ya. Resmi farklı kaydetten masa üstüne bunu kaydediyorum. Simge durumuna küçültelim. Buraya geldi. Bunu direkt olarak çekip içerisine bırakma şansım var. Bıraktıktan sonra arkadaşlar hemen bu bölümdeki Scale Tool ya da Q tuşu. Q tuşuna bastıktan sonra şöyle boyutunu küçültüyorum, çekiyorum. Epey büyük bir boydaymış. Çok küçülttük. Evet. Şöyle yine ayarlayabilirim istediğim şekilde. Kenarlardan falan daraltabilirim. Hiç gerek yok. Zaten benim 300 x 250'lik alanımı kullanacaktır. Yine de şöyle tam yapmak istiyorsanız da kenarlarını tam getirme şansınız da tabii ki var. Biraz şöyle üste alalım. Yani aşağı yukarı oldu. Arka planımız hazır. Yine kendi istediğiniz arka planını seçebilirsiniz. Bu aşamadan sonra ben de şunun içerisinde sanki bir imaj dosyaları vardı. Bunlar arasından bir tanesini seçelim. Şunu seçelim. İçerisine bırakıyorum. Yine boyutlarını ayarlıyorum. Kendi kafama göre bir boyut ayarlama şansım var. Şöyle herhangi bir yere alalım. Tamam, bu resmi de aldık. Tabii ki resme yine efektler falan verebiliyoruz. Şu filters bölümünden efektler verme şansımız da var. Ne diyelim? Kullanacağım bir şey yapayım. Boyutunu şöyle bir 30 dersek.
Ortalı mı? Ortalı. Ünlemi koymayalım, vazgeçtim. Yazı tipi yine önemlidir arkadaşlar. Yani yazınızın birazcık daha net olması gerekir. Benim görüşüm. Ondan dolayı şöyle net bir yazı tipi bulalım bu bölümden. Tabii biraz artistik yazı tipleri falan da yine isteğinize göre kullanmanız mümkün. Bu arada sizde bu kadar fazla yazı tipi olmayabilir. Ben yazı tiplerini sonradan indirdim. Ondan dolayı epey fazla yazı tipi bende bulunmakta. Çünkü farklı alanlarda da kullandığım için. Bakalım. Evet, bu yazı tipi güzel. Bunu hatta biraz büyütebiliyor muyuz? Evet. Sanki böyle daha iyi oldu. Filtreleri falan ayarlayabiliriz demiştim. Mesela şöyle bir gölge verelim. Renkleri birazdan ayarlayacağız. Dış tarafını şöyle bir bevel vermek mümkün. Ancak öyle yapmayalım. Emboss. Böyle iç kabarma gibi bir şey yapmamız yine mümkün. Yani işte fena değil. Böyle daha iyi. Biraz daha küçük olsun. Şunu biraz arttırabiliriz. Tamam. Rengi yine ayarlamamız mümkün. Bu alanları gösterdim diye hatırladığımdan dolayı biraz daha hızlı geçiyorum. Evet. Hazırdakiler işimi görecek mi diye bakıyorum da.
Elbise iyiydi. Şunu düzeltelim. Şöyle dersek böyle olsun. Yine başka farklı yazılar falan da ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hepsini şöyle seçiyorum. Direkt olarak köşeden seçip seçebiliriz ya da yine CTRL A Ctrl All yani dedikten sonra CTRL C tuşuna basıyorum. Kopyaladım hepsini. Boş bir yere tıkladım şöyle. Frame 1 dedik, yani birinci bölümdeydik. Bir tane daha atıyorum. Bakın boş bir tane daha açıldı. Frame 1 bizim az önceki yaptığımız, frame 2 boş olan. Boş olana yapıştırıyorum. Bakın. Aynısından yapıştı. Bunu ikincisini ne yapmak istiyorsak mesela şunun rengini değiştirebiliriz ya da yok edebiliriz. Tamamen bize kalmış. Mesela maksat göstermek olsun diye şunu 100 yapalım. Bunu da 100 yapalım. Ve şunu bir sileyim. Bakın nasıl görünecek. Evet. Gördüğünüz gibi yanıp yanıp sönüyormuş gibi. Tabii hızını birazcık daha arttırabiliriz. 50 diyebiliriz. Hatta şuna biraz daha fazla verelim. Evet. Gördüğünüz gibi sadece iki tane ile bir efekt vermiş oldum. Hareket vermiş oldum. Devamında yapacağız. Şimdilik şunu silmiyorum. Şunu kopyalayıp tekrar yapıştıralım. Aynı yere yapışacaktır. Aşağı yukarı olarak. Resmi ne kadar iyi oturttuğumuza göre de tabii ki değişme ihtimali var. Şunu biraz şöyle alt tarafı doğru falan alabiliriz. Yani şöyle bir şey alabiliriz. Böyle bakalım. Bakın alta yukarı gidiyormuş gibi görünüyor. Burayı arttıracağız arkadaşlar. Daha farklı şekillerde yapacağız.
Şu ikincisini tekrar silelim. Şimdi buna geldim. İkincisine 1 değil 2 deyim. Şuradaki butona tıklıyorum. Şu mouse işaretlerinden siyah olana tıklıyorum. Pointer Tool, yani bunun boyaması ile ilgili bir ayar. Boyamasını şöyle biraz çevirebilirim. Çok mu çevirdik? Çok çevirdik. Tamam. Ve şu hızları da unutuyordum. 10 yapalım. 7 iyidir ama çok uzatmamak için 10 yapıyorum. Yine bunu da kopyaladım. Yeni bir tane açıyorum, yapıştırıyorum. Şunu biraz daha oynatıyorum. Hepsini seçiyorum, kopyalıyorum. Bir kere 10 dedikten sonra diğerleri de aynı şekilde gelir zaten. Şunu seçiyorum sadece. Şu şekilde yine biraz daha oynatmak istiyorum. Hepsini seçiyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Bundan ne kadar fazla oluşturursak <coughs> arkadaşlar, bundan ne kadar fazla oluşturursak o kadar fazla dosya boyutumuz büyüyecektir. Ondan dolayı çok aşırı fazla da oluşturmanızı tavsiye etmem. Mecbur değilseniz. Hani bir top zıplaması gibi bir şey yapacaksanız bu 30 frame'e kadar ihtiyacınız olabilir. Şimdilik o kadar büyük bir şey yapmayacağım. Şunu oynatmamışız. Şöyle diyelim. Şu ilk haline bakalım. İlk halinde neredeymiş bu? Tam olarak dik durumdaymış. 8'deyiz. 8'de böyle. 7'de böyle. 8'i kopyalayalım. 9 da böyle olsun. Bu açıyı ben şu an rastgele veriyorum ama açıları da yine oranlı olarak verirseniz daha güzel duracaktır. Tavsiye ederim. Birazcık daha ince yapmanızı yani tavsiye ediyorum bu aşamada.
Sanıyorum oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi içerisindeki ışık, kırmızı ışık sanki dönüyormuş gibi bir görüntü oluştu. Gayet iyi bir görüntü. Farklı bir GIF olmuş oldu. Hatta aslında şey de yapsaydık, bazılarını buraya tıklı diye yazalım. Beyaz yazalım. Beyaz yazamadık. Yanlış bir şey mi seçtim ben? Beyaz yazalım. Yine gölge ekleyelim. Hatta bir çerçeve ekleyelim. Çerçevemizde kalınlaştırabiliriz. 3. Evet, fena değil. Şunu alalım. Yine bu alandan seçip şöyle açısal olarak da çevirmemiz mümkün. Boyutunu 50 diyebiliriz buna. Şunu kopyalıyorum. 1'de olsun, 2'de olsun, 3'te olsun, 4'te olsun, 5'te, 6'da, 7'de olmasın, 8'de olsun, 9'da olsun, 10'da olsun, 11'de olmasın, 12'de olmasın, 13'te olmasın. Tamam, bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi tıkla yazısı da gidip gidip geliyor. Ki bunun aslında tamamen gidip gidip gelmeyebiliriz. Saydam şekilde de yapabiliriz. Aslında öyle daha iyi durur. Ama öyle yapmayacağım. Şu an aklıma bir şey geldi. Onu yapmaya karar verdim. 4'e kadar yapmıştık değil mi? 4'tekinin saydamlığını 20, 40, hatta şu 20 düşük oldu. 25 yapalım.
50, 75. Buralarda yoktu. Burada başladık. 8'den itibaren. Burada 3 taneye vermişiz. Şu biraz düşük başlasın. 30 olarak başlasın. 65 olarak devam etsin ve 100 olsun. Birden kaybolabilir. Birden kaybolmadan da aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrar bunu kopyalayalım. 100 değil. 70. 20 çok küçük olur. Şuna 40. Hadi buraya da yapıştıralım. 10 diyelim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha sanki dikkat çekici oldu. Değil mi? GIF'lerinizde çok fazla yere GIF vermemeye de dikkat edin. Yani yoksa çok fazla bir anlamı olmaz. Yani çok fazla dikkat çekmez. En fazla dikkat çekmesini istediğiniz bölümleri yaparsanız daha iyi olur ki bunlardan en fazla derken birinci sıradakini bu şekilde yanıp sönme ya da rengini değiştirme. Şu anda mesela beyaz, siyah ya da işte beyaz, kırmızı, kırmızı, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah falan gibi yapabilirsiniz. Zıt renkli ayağını kullanırsanız daha iyi olur. Kastım oydu aslına bakarsanız. Şimdi bitti de peki biz bunların hepsini nasıl birleştireceğiz? Bunların sonuçta artık birleşmesi gerekiyor ve bir şeyi kaydırdım çalışıyorken ama kötü duruyor mu? Yok. Kötü durmuyor. Şimdi bunları birleştirmeye geldi. Şu File bölümünden Export Wizard var. Yani çıkış sihirbazı gibi bir şey. Çıkartma sihirbazı. Evet, animasyon GIF'i olarak kaydedeceğiz bunu. Bunu Flash olarak da kaydedebiliyoruz aynı program içerisinde. Bir SWF olarak ama gerek yok. Animasyon GIF iyidir. Daha az yer tutuyor sonuçta. Ve hani daha sonra istediğimiz linkleri falan verebiliyoruz. Aynı banner içerisine. Tamam, animated GIF işte Renk diyor, 256 dersek birazcık daha net olabilir aslında ama tamam, böyle olsun. Export diyelim. Nereye kaydedilsin diyor. Yol ismiyle export et diyelim. Umarım ki olmuştur. Bunu şöyle, şunu da açalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu artık istediğimiz şekilde web sitelerimize yerleştirebiliriz. Web sitemizin uygun alanına bunu yerleştirebiliriz. Yine kolay bir kod yardımıyla da buna link veririz. İstediğimiz bölüme gider ya da istediğimiz sayfayı açabilir. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Eğer sorularınız olursa videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz yine abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.